Mhyssa Natural, İstanbul merkezli yeni girişimci bir firmadır. Doğal yüz, vücut ve saç bakım kremleri, maske, peeling ve bakım yağları, duş ürünleri gibi kozmetik ürünleri, el yapımı doğal sabunlar ve dekoratif özel tasarım kokulu mumlar üreticisiyiz. Ürün gruplarımızla doğal kozmetik ürünlerine ve ev dekorasyonunuza biraz eğlence katmak, sıradanın dışına çıkmayı hedefleyerek ürünlerimizi tasarlıyoruz. Kurucumuz Ayşegül İşcan, yüksek kimyager, girişimci, iş insanı. Yurt içi ve yurt dışında gerekli eğitimler almıştır. Çeşitli sektörlerde dış ticaret ve satış tecrübesi olmuştur. Ve edindiği tecrübe ve birikimle kendi markasını kurmuştur. Şu anda halen İstanbul Üniversitesi'nde Organik Kimya bölümünde doktora eğitimine ve akademik çalışmalarına devam etmektedir. Ürünlerimizin yapımında sadece doğal kimyasallar, bitkisel organik yağlar, besleyici vitaminler, doğal renklendiriciler ve doğal esansiyel yağlar kullanılmakta olup, siles, paraben, alkol, silikon ve sentetik kimyasallar bulunmamaktadır. Hedefimiz doğal içeriğe sahip, eğlenceli, özel renkleri tasarımları ve enfes aromalarıyla kaliteli ürünler üretmektir.